Annesinin sesini ilk kez beş yaşında duydu. İşitme engelli küçük kızın yaşadığı mutluluk görülmeye değerdi.
We're not getting any. We don't have any.
Annesinin sesini ilk kez beş yaşında duydu.
Slippers.
Tarifsiz sevinci kameralara böyle yansıdı. beş yaşındaki Jade doğuştan işitme engelliydi. Jade henüz bebekken Amerikalı bir aile tarafından evlat edinildi. Çin'de başlayan hayat mücadelesi Amerika Birleşik Devletleri'ne uzandı.
Mama is talking to you. Mama.
Scroll ailesi evlat edindikleri küçük kıza bambaşka bir dünyanın kapılarını araladı.
Hi.
Jade beş yaşına bastığında kulağına işitme cihazı takıldı.
Uh, did you hear him?
Duymaya başlayan küçük kız etrafa gülücükler saçtı.
Push. Yeah.
Annesi ise o anları nefes kesici olarak tanımladı.
All right. We're not getting any. We don't have any.